Canım sıkın takip attım kıza ama dönmedi gelmedi haber.
Hop birader, aynı kıza ben de attım ama bana döndü, konuşuyoruz, ne haber?
Hop dur lan, geçen benim şarkıları paylaşıyordu, ne ara yazdın ulan sen?
O, dur, çok, ma.
Ha lan saç Neyse bana bir kız yazdı kanka.
Nasıl bir kızdı?
Tam Rihanna.
Oha, ciciler iyiymiş valla.
Dur lan, yengen olacak zamanla. Tabii ki bana bir mesaj yazarsa ya da bir story'me ateş atarsa.
Arkadaşı var mı bir baksam ya.
Var bir tane de tam bir manyak.
Olsun oğlum, yok mu fotosu? Belki vardır tombiş poposu.
Valla kanka vardı doğrusu.
Allah nazardan korusun bir benim olsa.
E senin olsa?
Benim için ne olur ona sorsan. Hadi senin olsa o da ona sorsa.
O da olsa iyi olur valla ama bana geldi mesaj attı kaçtı.
Allah bilir oğlum, şarjı kaçtı.
Oğlum git lan, aklın iyice şaştı.
Oğlum sus lan, harbi tadım kaçtı.
Apşi.
Abi korona mı kaptın?
Hayır oğlum dur lan.
Şifayı mı kaptın?
Oğlum bir susun lan, ben nasıl uyuyacağım? İki saattir konuşuyorsunuz karı için lan.
Ne yapalım başka?
Kitap okuyun lan.
Huylu huyundan.
Vazgeçmez abi.
Aa, vay seni hadi.
Yatsana abi.
Biz de ne yapalım oğlum, uyuyalım bari.
Gel hadi gel.
Hadi bakayım.
Oğlum Reşit abi kitap okuyun diyor da.
Harbi.
Biz bu kızları kitap gibi okuruz. <laughs> Yemin ediyorum okunur, kitap gibi okunur kızım.
Aa, kitap gibi karı zaten.
Vallahi okunur. <laughs> Neyse duyacak şimdi.
Dur lan dur.